Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG oynuyoruz. İlk önce alışmak için elimde şey var. Arabam başladım. Kayıt açmayı unutmuşum. İlk önce rütbeli oynuyoruz yani. Rütbesiz şey oynuyoruz. Botlar var karşımızda. İlk önce alışmak için. Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız size bir şey diyeceğim. 2-1 kendi sahasında Yenil Başakşehir Fenerbahçe. Çok mutluyum çünkü ben Fenerliyim. Adam sıkıyor bu arada. Yumruklayacağım ben. O sırada konuşmaya devam edeceğim. Öyle işte. Kaç yıldır video atmıyorum. Ben neden fakirime giyindim ki? Bir dakika. Ya sen kimsin? Bunu da yumruklayacağım. Nereden sıkıyor ki adam? Yani bunu o iki kişi cicimem. Bu da hop. Karşımda bunu da sizin için yumrukladım gençler. O adamda P90 varmış. Alalım, devam edelim o zaman. 6x çıkar. Ya bir durun. Ya bombam da yok ki oraya. Of! 3 kişi birden.
Seni de alırım. Ama silahım yok ki kanka. Bir dakika ya. La MK mı deneyeyim ben? Ah. Şemsettin bin arabaya. Tamam. Loot'a oynayamam. Allah'ım. Okey. Tamam. Burada işim bitmedi. Dur dur. Şunları da basıp gideceğim. Devam edeceğiz. Bu arada bu videoyu izliyorsunuz. Ben şu an Çanakkale'de olabilirim. Olmayabilirim de geri gelmiş olabilirim de. Çünkü bu videoyu yetiştirmem lazım. Uyuyacağım. Uyuduktan sonra işte şey yapacağım. Fulllesin. Okey. Fullendi canımız. Her şeyimiz full. Medicine'a basalım ben. 43 kilo ay. Şunu alacağım. 44 adam kişi var ve 11 kişim ay 3 kişim var. Adam var. <laughs> Adamın kilince ben de aldım.
Alo, alo, sesim geliyor mu? Hadi bay bay. Kanka ben gel mi dedim ben sana? Başka alacağım. Başka alacağım şey yok. Bas. Arkadaşlar ne? İki gibi iki kişi. Bir gitti. Bir... Evet, tam tahmin ettiğim gibi biri daha var. O da gitti. Yanında biri var. Heh. 16 kill, ay 11 kill'den 16 kill oldu. 4 leş Midis'in şeyinden. Kabuğundan <laughs> diyelim, ne diyelim. Gerçek maç atamayacağım arkadaşlar. Bu son maçta değil de bir iki maç size için oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Ben şuradan rushlayacağım. Okay, ben neyim be? Şunu kullanalım artık. Hı. Ben arkadaşlar bakın işte en iyi.
Adamı ezdim. Loot'una bile bakmam. Oo, bakayım silahlara. Ona göre alacaktım. Aldım. Şimdi gireceğim. Şunun bir loot'una bakacağım. Ya adam geldi ama bu adamlık değil ki şimdi ya. Bu adamlık mıdır? 18 kill ya. Arkadaşlar, bu kısa video oldu. Ama bol bol like atın bu videoyu. İlk paylaştım. Bol bol like'ınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Güle güle arkadaşlar.